Selam.
Selamun aleyküm.
Selamünaleyküm. Geldik köy pazarına. Şimdi köy kahvehanesindeyiz. Ayvacık'a geldik bugün.
Evet.
Salı pazarına.
Cenk abiniz iki tane çay söyleyeceğim şimdi.
Evet aynen, çay gelecek.
Çaylar benden.
Ee, pazarı daha dolaşmadık. Fiyatları nasıl bekliyorsun ilk önce?
Fiyatlar kış olduğu için vallahi her yerle aynı zannedersem. Çok fazla bir ucuz ucuz beklemiyorum.
Çaylar da geldi, eyvallah.
Teşekkürler, çok sağ olun.
Yalnız bu çay bardakları niye ufak reis?
Abi her yerde aynı ya.
<laughs> Mini minnacık.
Bunlar e, eski.
iki T L fiyatını söyleyelim.
Eskiden e, okulda öğretmenlerimiz böyle çay bardaklarında çay içerlerdi. Öğretmen bardağı bu.
Öyle öğretmen bardağı mı deniyor onlara? Ama gerçekten çok ufak ya.
Yani böyle işte. Eskiden kahveci bardağı bu. Esas kahveci bardağı budur.
İ- İnce belli falan olmaz mı bunlar?
Sonra işte ince belli olanları da var.
Peki şey soracağım. Geçen hafta pazara çıktık. Geldik yine cuma pazarına buraya da. E, fiyatlara baktığın zaman mesela domates geçen hafta kaç paraydı fiyatı burada?
altı lira falandı.
altı lira.
sekiz liraya da var. altı liraya da var. Salkım domates daha pahalı.
Ne kadardı o?
sekiz buçuk dokuz.
sekiz buçuk dokuzdu değil mi? E, portakal falan ne kadardı geçen hafta?
Portakal altı liraya da var. on liraya da var. Portakalına göre değişiyor ya.
Herhalde finike falan vesaire. Ya bu bölgede yetişen, bu bölgenin meyvesi yok gibi herhalde değil mi?
Bu bölge, ya bu bölgede domates yetişiyor. Bu bölgenin meyvesi domates, biber, işte sebze, patlıcan, cart curt.
He. Evet.
Yani burada portakal yetişmiyor ki, buraya da dışarıdan geliyor.
Aynen değil mi? Yani Akdeniz'den geliyor.
Tabii. Şimdi Akdeniz, Antalya'da olsak mesela git portakal ağaçlarının altından sepet sepet topla.
Antalya'dan bir ev mi alsak?
<laughs>
<laughs>
Orası çok sıcak.
Bu arada benim şekerlerimi de atar mısın lütfen?
Çok sıcak orası.
Bir elimde kamera, bir elimde şey olmasın yani. Nasıl yapacağız bu işi?
Sen çekeceksin, ben atacağım. Yani ben yapacağım, ben konuşacağım.
Değil mi? Peki on gün oldu.
Evet.
on bir. İstanbul'u özledin mi?
Yok ya. Yok arkadaşlar ya. Neresini özleyeyim İstanbul'un, Allah'ını severseniz. İstanbul'da yaşayanlar bilir zaten.
Büyük şehir.
Şimdi şöyle, gençler için mecburi, üniversite okuyanlar için okey, çalışanlar için tabii ki. Biz de çalışmak, yani çalıştığımız için İstanbul'da durduk.
Hı hı.
Ama çalışma hayatımız bitti. Artık niye durayım ki İstanbul'da?
Değil mi?
Gerek yok yani.
Şimdi mesela gidip bu çayı Bakırköy'de içseydik beş liraydı. Burada gerçi yeni zam gelmiş, iki lira olmuş.
Burada bir buçuk liraydı yazın geldiğimizde.
elli kuruş, elli kuruş, elli kuruştu tabii, elli kuruştu.
elli kuruş muydu? Ay yok canım.
Evet, elli kuruştu.
O kadar da mı? O kadar mıydı ya?
Yani ama çok zam geldi yani. Gerçi bu zamlar geri alınacak gerçi.
Ama çaya falan zamlı.
Ay, teşekkür ederim yani, karıştırdın da.
Evet.
Thank you very much. Buraya gelince sanki birazcık daha sakinledin gibi ha.
Yük- Üzerimden yük kalktı. Emekli oldum. Ee,
Ara sıra cazgırlaşıyorsun ama yine.
arada sen beni çok sinirlendiriyorsun. Arkadaşlar şu kamerayla çekmeyi bir öğreneyim. Cenk'in beni nasıl sinirlendirdiği anı size bir çekeceğim. Diyeceksiniz ki Özlem abla sen haklısın.
Yani. Valla pazarın hemen dibindeyiz. Bakın pazar da orada. Şimdi birazdan çaylarımızı içtikten sonra. Bak turup beş lira gözüküyor buradan.
Ee, evet.
Turup beş T L, beyaz turup. Domatesin fiyatını göremiyorum şu anda.
Yazmamışlar çoğuna.
Evet burada burada herhalde yani burada fazla yok o şekilde değil mi? Fiyat.
Çoğuna fiyat yok, yazmıyorlar. Ne bileyim neden ya. Fiyat değişiyor demek ki saatlik.
Mesela geçen hafta sen pırasayı ne kadar aldın mesela? Kilosunu kaç paraya aldık geçen hafta biz?
yedi lira.
yedi lira. Kocaman bir karnına beş lira kilo.
Ispanak aldık beş lira. Lahana aldık on lira.
Kocamandı lahana. Lahana güzel çıktı mı bari? Ya buranın lahanası mı o? Bir kere onu da bir öğrenmek lazım.
Onu ben ne bileyim yani burada mı ekiliyor dışarıdan mı geliyor bilmiyorum.
Bir de ya, köpeklerle alakalı konuşalım. <laughs> Köpekler bizleri çok takip ediyor ama hepsi evcil.
Ee, ama şunu söyleyeceğim ya.
Şimdi
Ee, evcil hayvanları alıyorlar.
hı hı.
Herkes gibi biz de seviyoruz. Alıyoruz, bakıyoruz, o bakıyoruz. Ondan sonra sokağa atıyoruz. Şimdi buradan e, bizim bulunduğumuz yer e, yazlıkçıların geçiş yolu üzerinde. E, herkes yazlıktan dönerken yazlıkta seviyor hayvanını.
Hı.
Dönerken bırakıyor.
Buraya bırakıyor evet. Her taraf yani belli.
Bırakıyor. Ormanlık bölge olduğu için burası bırakıyorlar.
Hı. Cins köpekler çünkü değil mi yani?
Hep cins köpekler kalmış.
Çoğu cins evet.
Yazık günah yani. Onlar dışarıda biz biz evet bakabiliyoruz. Bakabildiğimizi kadarına bakabiliyoruz ama hani onların hepsine aynen onların hepsine yetişmek mümkün.
Hı. Artık yemekleri vesaire hepsini biriktiriyoruz. Mesela geçen gün söyleme sayıp tavuk suyu çorba vardı. Pilav vardı, kuru fasulye vardı değil mi?
Yani kalan yemekler işte.
Onların hepsini birleştirdik, böyle lapa gibi oldu. Köpeğin bir tanesi inanın bana iki tencere dolusu yemek yani o kadar vardı herhalde değil mi? İki tencere alırdı o yemek.
Bir, bir ikinci olabilir.
Birikince tek başına yedi hayvan ve kimseyi yanaştırmadı yanına.
Yani iki tencere olmasa bile. Aynen o kadar açlar yani.
Çünkü yazlıkçılar da yok bu bölgede.
Yani bakamayacağımız hayvanı almayalım arkadaşlar.
Şimdi kimse yok. Ama belediye iyi çalışıyor.
Almayalım.
Her köşede bir hayvan mama yeri var ama çoğu da boş.
Yani bizim gördüğümüz dolu olduğu zamanlar da oluyor.
<laughs> Onlar.
Demek ki onların bir saati var. Mama koyma saatleri var.
Hı hı.
Allah'tan belediye bu konuda çok duyarlı.
Evet. Peki ısınma konusu, sobalar yanıyor, burası nasıl oluyor? Sis çöküyor böyle bir anda.
E Şimdi e, İstanbul'da tabii doğalgaza alıştığımız için şimdi burada tabii kömürlü daha doğalgaz yok.
Rüzgarlı olduğu zaman çok güzel hava. Hı.
E, akşam saat dörtten beşten sonra kaloriferler yanmaya başladığı anda Eee, bacalardan tabii odun kömür kokuları çıkıyor.
Hı.
Yani ama rüzgar alıyor götürüyor. Çok kalabalık bir yer olmadığı için.
Evet, Kaz Dağları çok çok bu zaten bu dağlar olmasa buraları, yani şu dağdaki çam ormanları kurtarıyor. Bir de denizden gelen.
Ben aynen denizden geliyor. Bir de benim burayı çok istemememin nedeni, sebeplerinden bir tanesi zaten havasının, havasının o kadar temiz olması ki arkadaşlar. Yani anlatamam.
Hı, çok temiz.
Yani dört saat bile uyusanız, uyuyamadınız, dört saat uyudunuz.
Hı, dört saate uykumuz gidiyor. Hadi şimdi ben çayımı içtim.
Aynen. Dinç kalkıyor.
Bir tane daha çay ısmarlayacak mısın emekli hatun?
Yok, o kadar yeter.
<laughs> Bu arada emekli maaşlarına zam geldi.
Evde demlerim ben sana.
iki sekiz yüz falan alacaksın.
Ev, onu da bir dahaki sefere konuşalım istersen.
Tamam peki.
Şimdi pazara çıkmamız lazım. Alışveriş yapalım. Bir dahaki videoda görüşürüz arkadaşlar. Beğenmeyi, bize destek olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay.
Bay bay.